Antalyalılar kitap fuarına olan ilgilerini gerçekten çok beğendim. Çok dolu geçiyor fuar. Okumaya devam etsinler. Bolca kitap okusunlar, çocuklara kitap okutsunlar.
Daha önce de geldim, Antalya Kitap Fuarı'ndaki durumu biliyorum. Bir defa diğer şehirlerdeki fuarlarla karşılaştırdığımda bir özen var bu fuarda. Bir düzen var. Ona göre yapılmış olan çalışmalar olunca da karşılığı da var. Yani sanata saygı var, sanatçıya saygı var. Böyle bir fuarda kitabın da değeri var tabii ki. Antalya halkı okumayı seviyor zaten, sevmeli.
Mottonuz bu yıl beni çok çekti. Ben çünkü insanla ilgili çalışıyorum, davranış çalışıyorum. İnsanın davranışlarına etki eden unsurları. Bu yılın da mottosu insan olmak. Hatta gelecek hafta ayın 2'sinde Kasım'ın yapacağımız söyleşide de işimiz gücümüz insan başlığıyla insana dair hususları görüşeceğiz, tartışacağız, konuşacağız katılımcılarla.
Antalya okurunun zaten çok ilgili olduğunu biliyorum. Yani ben pek çok kez geldim. 14.sü yapılıyor bu sene kitap fuarının. Çok coşkulu, çok etkili. Bu herhalde işte 8-9 gün devam edecek. Yani bunu her zaman olduğu gibi hayata geçiren Muhittin Böcek Başkan'a gönül dolusu teşekkür ediyorum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.